Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte maçın oyuncusu oynayacağız. Ve girelim hemen. Biraz kısa olacak ama iki kırmızı hakkımız olacak. Başlayalım. Evet, şimdi kırmızı çıkarsa otuz beş abone olacağız. Kırmızı çıkarsa otuz dört abone olacağız. Böyle yapınca olmuyor nedense. Kırmızı çıkarsa kanal elli abone olacak. Çok. Karakter paketi gelirse kanal otuz beş abone olacak. Yeah, otuz beş abone olacakmış demek. Kırmızı çıkarsa kanal otuz yedi kişi olacak. Kırmızı çıkarsa kanal otuz altı kişi olacak. otuz altı kişi olacakmış arkadaşlar. Hemen şu videoyu durdurayım ben. Durduramadım. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Geldim değil mi? Evet, buna tıklayalım. Kırmızı çıkarsa kanala abone olun hepiniz. Çıkmadı. Kırmızı çıkarsa hepiniz kanala abone olun. Nadir paket çıkarsa kanala abone olun. <laughs> Ya çıkmadı. Kırmızı kart çıkarsa kanal üç eksi abone yesin. Kırmızı çıkarsa altmış abone olalım. İsteyince çıkmıyor galiba. Kırmızı çıkarsa yedi, yedi tane abone gelsin. Gelmez. Kırmızı çıkarsa yedi tane abone gelsin. Tamam. Yıkım Lordu gelirse kanala abone olun hepiniz. Gelmedi, çok ilginç. Kırmızı çıkarsa kanala abone olun. Neye bassam? Hadi bir diyeyim. Çıkmadı. Neye basayım? Çok kararsız kaldım. Dur, görevinizi vereyim. İki abone gelsin kırmızı çıkarsa. İki abone. Çabuk gelin. Şu an toplayıp gitmem lazım arkadaşlar. Evet. Güzel oldu bence. Ama bence.
Elmas bonus forma. Karakter paketini açalım. Bakalım. Aa, kuş zombi samuray. İki tane bundan var ya, o sıkıntı biraz. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Efsanevileri yavaş geçiyorum. Bu arada Trodor'u tamamladım dün. Galiba Animus'u da tamamladım. Ne geldi? Arkadaşlar hemen biraz kazı kazan açalım. Büyük kafa. Arkadaşlar bugün veya yarın yine maçın oyuncusu videosu gelecek. Söyleyeyim dedim. Biz daha açmayalım. Bence boşa gidiyor hepsi. Güzel bir video olsun istedim. Takımda şu açılınca gelecek video. Sezonu da bir tane adam geldi. Kasıyor ama ben kasmayacağım. Böyle arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın.